Selamın aleyküm arkadaşlarım. Hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlarım. Ben bugün bir balık restoranına geldim. Köyde doğal bir balık restoranı arkadaşlar. Bahçelerin içinde mis gibi akarsuyda balıklar, havuzlarda arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlarım balıklara. Mis gibi canlar. Bu yer abimin yeri oluyor. Abim açtı burayı. Kendine göre doğal yaptı arkadaşlarım. Böyle havuzlarda balıklar var arkadaşlar. Suyu dağdan akarsu kendiliğinden çıkıyor. Ama havuzun biraz aşağısında olunca balıkları pek gösteremiyorum arkadaşlarım. Çıkmıyor kameraya. Şöyle ağaçlar altında masalar. Tam bir doğa harikası arkadaşlarım. Elmalar dalında mis gibi. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Bura Karaman'ın Lale Köyü. Lale Köyü'nde böyle bir yer, mekan. Böyle minderli köşeler var arkadaşlarım. Çardaktan. Yer sofrası isteyen böyle yere serdiriyor. Böyle çardağın altında yiyor. Hepsi doğal. Gene burada da bir çadır var. Çadırı da böyle. Böyle yer sofrası masa ortaya seriliyor arkadaşlarım.
Çok güzel bir yer arkadaşlar. İnsana huzur veriyor burası arkadaşlar. Gene burada kapalı mekanı var. Böyle masalar. Böyle sobasını kurmuş. Doğal bir yer arkadaşlarım. Böyle süsleri var. Testi, saz, gitar, radyosu var arkadaşlar. Balığın maketi var. Su kabağı, fener. Böyle bir yer arkadaşlarım. Hem kafa dinleyici hem güzel bir balık yemek için mekanı. Soğuk havalarda sobayı yakıyorlar. Balığını istiyor gelen müşteriler. Sobasına, kuzunenin gözüne patatesini, soğanını atıyor arkadaşlar. Ağaç altında yemek isteyen böyle masalarda yiyor arkadaşlarım. Böyle dış mekanında süsleri, biberleri ekiyorlar doğal. Kendileri müşterilerin toplayıp dalından yiyor. Tabi sonbahar mevsimi olunca biraz yeşillikler mevsimine göre işte arkadaşlarım. Arkadaşlar böyle bir süsler. Güzel bir mekan.
Evet arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.